Merhaba. Size kalça sıkışma sendromundan bahsetmek istiyorum. Kalça sıkışma sendromu kalça eklemini ilgilendiren normal anatominin dışında bazı oluşumların yol açtığı bir problemdir. Kalça eklemini bacağın uyluk kemiği ve leğen kemiğinin oluşturduğunu biliyoruz. Normal şartlarda eklem iki parçadan oluşan bir yapıdır. Bu yapının etrafında bir doku eklem sıvısının dışarıya kaçmasını engeller ve eklem çıkığını engeller. Kalça sıkışma sendromu olan hastalarımızın uyluk kemiğinin eklem tarafında normalde olmayan bir kemik çıkıntısı vardır. Ve bu kemik çıkıntısı eklem hareketi sırasında eklem sıvısının dışarıya sızmasını engelleyen labrum dediğimiz dokuyu gittikçe tahriş eder ve bir yıpranmaya yol açar. Bu yıpranmanın sonucunda tahrip olan bu labrum dokusu zaman içerisinde eklem sıvısının dışarıya kaçmasına, eklemin normal işlevini görmesinin engel olmasına ve zaman içerisinde kireçlenmeye yol açmaktadır. Kalça sıkışma sendromunun nasıl bir hastalık olduğunu bir de animasyondan göstermek istiyorum. Normal bir kalça eklemini oluşturan kemiklerde görüntü bu şekildedir. Ancak biraz önce bahsettiğim hörgüç gibi kemik çıkıntısı kalça ekleminde eklem sıvısının dışarıya sızmasına engel olan yapıyı her harekette bir miktar zorlar ve kesitsel olarak bakıldığı zaman bu eklemin yapısını her harekette bir miktar aksatan ve oradaki yapılara zarar veren bir durum oluşturur ve yıllar içerisinde bunun kıkırdak dokusuna ve eklemin etrafındaki diğer dokulara zarar vermesi mümkün olabilmektedir. Bu hastalığın tedavisi mekanik olarak sıkışmaya yol açan dokunun cerrahi olarak uzaklaştırılmasıyla mümkün olabilir. Ancak her zaman bu kadar belirgin olmadığı durumlarda fizik tedaviyle, enjeksiyonla, günlük hareketlerde yapılan bazı değişikliklerin alışkanlık haline getirilmesiyle de bu rahatsızlık bir ölçüye kadar kontrol edilebilir.